Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam saat 11'de arkadaşlar Midtjylland Fenerbahçe maçı var. Artık UEFA Avrupa Ligi'nde lig aşamasında son maçlar oynanıyor. Dün Şampiyonlar Ligi'nin son aşamaları, son maçları oynandı. Playoff'a kalanlar kaldı. İlk 8'den doğrudan çıkanlar çıktı. Aynı şekilde Avrupa Ligi'nde de bu akşam bir sürü maç var 11'de. Hepsi aynı anda başlayacak. 3 temsilcimizin de maçları aynı anda başlayacak. Fenerbahçe, Midtjylland, Galatasaray, Ajax ve Twente Beşiktaş maçı olacak. Gerçekten 3 takımımızın da maçları zorlu rakipler var. Fenerbahçe'de Danimarka temsilcisi FC Midtjylland'la oynayacak ve Fenerbahçe'de işin kötüsü arkadaşlar çok eksik var. Yani bayağı eksik de gidecek sahaya. Amrabat yok. Ondan sonra başka yeni transferler falan zaten eklenmiyor biliyorsunuz. Playoff'a kalırsak, üst tura çıkarsak yeni transferleri ekleyebileceğiz. Muhtemel 11'de Dušan Tadic, ennesyri, İrfan, Mert Hakan, Fred, İsmail, Szymański, Yusuf, Djiku, Çağlar, Eğribayat olacak. Midtjylland'da da Frankiskalo, Buksa, Antalyaspor'dan tanıdık bir isim Buksa, Mbabu, Diao, Şimşir, Askitsen, Martinez, Osorio, Anderson, Sorensen ve Olafsson var. Danimarka'da yani şöyle diyeyim arkadaşlar, Midtjylland çok sağlam takım, sağlam bir takım ve hani yıldız oyuncuları olmasa da bu tarz takımlar kendi evlerinde, kendi ikliminde genelde bize zorluk çıkaran takımlar. İnşallah Fenerbahçe 3 puan alır. Akşamki maç için skor tahminlerinizi mutlaka yorumlara yapın arkadaşlar. Merak ediyorum. Skor tahminini bilenlere kalp atacağım. Haydi bakalım. Maça başlayalım. Dünya klası zorluğunda maçımız başlasın. FC25'te de bakalım. FC25'in skor tahmini ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve Midtjylland Fenerbahçe maçı başladı.
Well, here we go. We've finally arrived at the big night. I'm Dimo Ray, delighted as ever to be joined by Sue Smith for commentary.
Avrupa Ligi'nde son artık Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde playoff'a kalması için, ilk 24'e girmesi için maçı kazanması lazım.
And we've got the UEFA Europa League final coming right up. It's Midtjylland, and they face Fenerbahce.
Hani berabere kalırsa arkadaşlar yine şansı var ama rakiplere bağlı. Hani riske atmamak için kazanmak çok önemli. En-Nesyri'den gol bekliyoruz. Haydi Fenerbahçe. Szymański. Szymański. İsmail.
Now there could be a real chance developing.
İsmail Yüksek. Mert Hakan. İlk 11'de başladı Mert Hakan. Çok eksik var dediğimiz gibi.
Kahveci.
İrfan Can. İrfan geriye döndü. Çağlar. Çağlar tek pas Fred.
Here's the Fenerbahce lineup.
İsmail Yüksek. Fred.
4-4-2.
Fred.
You don't see it too often anymore.
Top Fred'de.
It should give them a really stable
Fred sol kanada Tadic'e. Tadic kafayla indirdi. Offside yok, Szymański offside. Hakem kaldırdı. İlk başta sanki vermedi sandım ama offside'mış. Olafsson gönderdi. Araya İsmail Yüksek girdi. Şimdi Dušan Tadic. İsmail. Yusuf En-Nesyri çok formda.
En-Nesyri.
Ligde müthiş 2 gol attı. Avrupa Ligi'nde de golleri var.
Sebastian Szymański.
Orta geldi. İsmail Yüksek karşılayamadı.
That one is got away.
Fred indirdi. Sebastian Szymański.
Now there could be something on in a moment.
Fred. Fenerbahçe yine üçlü defansa çıktı sahaya. Üçlü bir anlayışla. 3-4-3 düz. İsmail Yüksek bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri açı burada vurdu.
And still danger here.
Defans. En-Nesyri tekrar. Fred hemen oynadı.
Nicely played.
İrfan. İrfan at bunu. İrfan üst üste iki kurtarış rakip kaleciden. Mert Hakan Yandaş dışarıya.
Really confident to take the shot on from there. It wasn't that far away.
Oo! Gole yaklaştı Danimarka'da Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci.
No pressure on the ball and thought, why not? I'll have a go.
Olafsson'u iki defa üst üste geçemedi.
That was close.
Olafsson'dan iki kritik kurtarış. Açısı dardı İrfan'ın.
It's no surprise to see who he's focused on as our player to watch in this game.
İlk şutu iyi çıkardı. Ardından dönen topu da müthiş çıkardı Olafsson.
You would presume that he'll play a really big part.
Mert Hakan'ın uzaktan şutu kaleye bulmadı. Topu kazandık şimdi.
Yeah, he's such a creative player.
Fred, Mert Hakan, En-Nesyri, Dušan Tadic, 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 Tadic müthiş döndü ama önünde kalmadı top.
The close control, his agility, how technically aware he is. He's just brilliant to watch. Defenders struggle to pick him up because he's always on the move.
Fred araya girdi. Fenerbahçe iyi başladı. Baskılı başladı. Fred pas atacak arkadaşını arıyor Fred.
He's beaten his marker here.
Bastı topa. Bir daha kendi eksen etrafına döndü. Fred İsmail'i gördü. İsmail yetişti. İsmail Yüksek geriye çıkardı Sebastian Szymański.
Sebastian Szymański.
Szymański bir çalım. Szymański kale baktı. Vurdu.
Really plenty of power, plenty of venom, but just leaning back slightly.
Dışarıya. Szymański. Eski Szymański. Geçen sezonki Szymański'nin gollerine benzeyecekti gol olsaydı. Gerçekten özledik o golleri Szymański'den. Tam 90 asıyordu ama maalesef dışarıya gitti top. Out. Evet. Güzel. Toplar bizde kalıyor. Haydi. Haydi gol atmamız lazım. İrfan bıraktı Fred'e. Fred. Fred gidiyor. Fred. En-Nesyri'ye bir orta.
Ball played in.
Olafsson.
Actually, just a little too close to the keeper.
İyi orta gelmedi En-Nesyri'yi.
He'll happily take that.
Kenar ortalarıyla topla buluşturmamız lazım. Biliyorsunuz Kostic Avrupa listesinde yazılmadığı için oynatılamıyor. Oğuz Aydın da aynı şekilde.
Adam Buksa.
Bu yeni transferler de aynı şekilde. Zaten arkadaşlar bir üst tura çıktığımızda 3 transfer ekleyebiliyor her takım.
Oh, good ball in behind. The chance didn't look on. It turned out it wasn't.
Yani 3 oyuncu ekleyebiliyor.
Yeah, the angle was so tight. I'm not sure why he even attempted the shot.
Yüksek ihtimalle yeni transferler falan o zamanlar eklenecek ama bu maç gerçekten bayağı adam eksik.
He had other options.
Ama bu şekilde inşallah kazanacak Fenerbahçe. Şimdi Dušan Tadic. Dušan Tadic.
Tadic bekledi. Tadic. Tadic uzun bir top attı. Mert Hakan indirdi ama Fred topla buluşmadı.
Really good interception to take the ball.
Fred topu kaptı.
Good work with this attack.
Fred büyük hata. Orta.
Delivered into the box.
En-Nesyri.
Spectacular in the intent, less so in the execution.
Röveşata. Oha.
Yeah, it's always a risk.
Bir röveşata En-Nesyri'den.
He can only look a little bit silly if it doesn't come off. He's having a quick chuckle to himself.
Ama kaleye uzaktı En-Nesyri.
He knows.
İstediği gibi vuramadı maalesef. Estetik bir şut. Bu gol olsaydı UEFA Avrupa Ligi'nin bu sezonki atılmış en iyi golü olurdu. Yani manyak bir gol olurdu. Fenerbahçe baskıyla yine topu kazandı.
Possession lost, not a good pass.
28 dakikadır Fenerbahçe baskıyla oynuyor. Şimdi Tadic aradan oynadı. En-Nesyri kaçtı. En-Nesyri açısı kayboldu.
Space to whip it in here.
Yusuf En-Nesyri. Szymański kaleye baktı.
This could be dangerous.
Szymański. Mert Hakan. Mert Hakan. Haydi komutan.
Nothing to split the sides, but this move is looking promising.
İsmail. Dušan Tadic. Tadic. İsmail. Fred. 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 Sıyrıldı Fred. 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 Hakem.
And there's the whistle.
Hakem penaltı bu.
It's a penalty.
Penaltı bu Fenerbahçe. 32. dakikada penaltı kazanıyor.
And the ref will take his name too.
Fred.
Well, I don't think he had any choice, did he?
Samba yaptı.
You've got to be smarter inside the box.
Samba. Samba yaptı. Fred bir sağ bir sol. Yediremedi. Midtjylland'ın kaptanı sarı kart görüyor. Ve topun başında Dušan Tadic var. Tadic. <clears throat> Haydi Tadic.
To make it 1-0.
At bunu. At bunu.
The first goal in the final.
At bunu. At bunu.
The first moment to celebrate and savour.
32. dakikada Fenerbahçe Tadic'in penaltı golüyle 1-0 önde.
And you can see the message from the touchline. Calm down. There's a long way to go yet.
Fred'in büyük çabası.
Well, if you watch this again, he's got to just dive, predict which way he thinks he's going to go.
Yerde kaldı Fred. Hakem hiç tereddüt etmeden penaltıyı çaldı.
He doesn't. It makes for an easy finish in the end.
Topun başına kaptan geçti ve Tadic gol atıyor. Fenerbahçe 1, Midtjylland 0.
1-0 then as we get started again.
Bu arada arkadaşlar diğer temsilcilerimizin günün maçı videosu da gelecek. Bugün ekstra bir video paylaşacağım. Haberiniz olsun. Şimdi bu videoyu izleyenlere önceden duyurmuş olayım.
Fred.
Aynı anda yayınlayacağız inşallah. Aynı gün aynı saatte olmasa da işte biraz bizi <laughs> yoracak video açısından ama ayırmayalım. Hani birini çekip birini çekmemezlik olmaz günün maçı diye arkadaşlar.
And the work pays off as they get the ball back.
Üçünü birden yayınlayacağım bu arada.
They could get caught out on the break here.
Şimdi Franciscalo, Çağlar, Yusuf geriye döndüler. Askitsen,
Moving forward under no real pressure.
Frankilo aradan oynadı. Bir şut İrfan Can Eğribayat.
Really good bit of goalkeeping to keep that out.
38. dakikada ilk defa kalemize geldiler. İlk şutlarını çektiler. Allah'tan Eğribayat iyi çıkardı. Szymański, Tadic, Dušan Tadic bekledi.
Dusan Tadic.
Tadic, Dušan Tadic müthiş gördü. Mert Hakan Yandaş.
Yandaş.
Mert Hakan Tadic'i gördü. Fenerbahçe uzun paslarla etkili geliyor.
Tadic.
Tadic bekledi. Ceza sahasına En-Nesyri'ye. En-Nesyri çıkardı. Top pası geçmedi. Yusuf En-Nesyri Fred'i gördü. Fred.
Fred yine çok hareketli ceza sahası içinde. Penaltıyı da Fred aldırmıştı. Fred bir çalım denemesi geçmedi. Bu maç çok büyük oynadı Fred. Djiku. Hava topunu alamadık. Frankilo.
Now there could be a chance to counter.
Pası. Çağlar. Yusuf. Yusuf Akçiçek. Bir müdahale gelir mi İrfan?
Looking thought he'd scored there.
İrfan Can Eğribayat.
Great goalkeeping.
45. dakikada Midtjylland bastırıyor. Golü yedikten sonra akılları başlarına geldi. Kafa dışarıya.
Free, and he can't find the target.
Güzel abi. Güzel.
Well, it's certainly not a header.
3 puanı alalım arkadaşlar.
It's strong defending here, just enough to put him off at that vital moment.
Kaç gol attığımız önemli değil abi. 3 puan alalım yeter ki bu maç.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar.
En-Nesyri.
Ennesyri, Szymański. Tadic kaçtı. Tadic'i göremedi. 45+1 vermişti hakem ve ilk yarı bitiyor.
There's the whistle, and that'll do it for the first half.
Danimarka'da bu zorlu maçta soğuk iklimde Fenerbahçe Tadic'in penaltı golüyle 1-0 önde arkadaşlar. Takım yönetimi diyelim. Valla Saint-Maximin alabiliriz. Osayi Samuel alabiliriz arkadaşlar. Saint-Maximin'le Osayi Samuel ilerleyen dakikalarda oyun alacağım. Haydi bakalım.
And the game restarts.
İkinci yarı başladı. Bu kritik maçta ikinci yarı başladı. Haydi Fenerbahçe. Fred. İyi döndü Fred. Gerçekten müthiş oynuyor Fred. Ennesyri gördü. Dušan Tadic kaleye baktı. Vurdu dışarıya.
Was looking good.
Defans araya girdi.
Ultimately, nothing doing.
Tadic vurdu. Defans araya girdi. Şimşir. Şimşir'in pası Djiku kesti Çağlar.
A turnaround in possession. Excellent positioning.
Top kaybı Yusuf Akçiçek. Tek pası maalesef Mbabu'da kaldı.
Just won't stick with anyone here.
Mbabu. Adam Buksa. Antalyaspor'un eski forveti Adam Buksa. Offside. Offside bayrağı havada.
Soon, it's offside.
Dakika 51. <clears throat> Midtjylland oyuncu değiştiriyor. Askildsen çıkıyor. Sorensen giriyor. Dušan Tadic sıyrıldı. Tadic bindiriyor. Dušan Tadic İsmail de bindirdi. Tadic pasını verdi. İsmail Yüksek ortaladı. Mert Hakan vur. Mert Hakan vur. Ennesyri vur. Ulan neler oluyor? Araya giriyorlar. Kaleci. Offside. Offside. Fenerbahçe hem Mert Hakan'la En-Nesyri ile gol şansı yakaladı. İki şutta defanstan döndü bugün. Midtjylland defansı gerçekten çok katı.
Well read to gain possession.
Bütün topları araya girdiler. Djiku. Osorio. Osorio, Yusuf Akçiçek. Haydi Yusuf. Yusuf gir araya. Djiku bravo.
A nice move ends thanks to nice defending.
İsmail. Tek pas. Tadic. Szymański.
Szymański.
Sebastian Szymański. Szymański bekledi hocam. Hocam.
Has to be a booking. It was quite deliberate.
Kırmızı. Abi bu ne ya? Orta açacaktım tam ya. Mbabu'nuza ya. Ulan var ya. Kevin Mbabu sarı kart.
Midtjylland sert oynuyor. 2 atmamız lazım bunlara. Cevap niteliğinde İrfan yükselemedi. İndirdik. Ennesyri.
They've done the hard work, it seems, but no end product.
Djiku. Olmadı. Sorensen ve dakika 59 oldu arkadaşlar. Saint-Maximin girecek. Dušan Tadic çıkıyor. Saint-Maximin giriyor ve Mert Hakan yerine de Bright Osayi Samuel oyuna dahil oluyor. Mert Müldür stopere çekebiliriz aslında ya. Yusuf Akçiçek yerine de Mert Müldür. Fenerbahçe'de 3 değişiklik önde olmasına rağmen Mert Müldür, Saint-Maximin ve Osayi Samuel oyuna girdi. Adam Buksa! Adam Buksa bir anda defansa karşı karşıya. Buksa yapma! İrfan Eğribayat! İrfan Can Eğribayat!
Oh, just look how he closes the angle down, makes it really difficult, and that is a top save.
Bravo oğlum! Bravo! Adam Buksa! Karşı karşıya kaçırdı. %99'luk gol şansı Adam Buksa.
It's put into the middle.
Ennesyri karşıladı. Şimdi korner dönüşü.
Defensive work to do here.
Aman yemeyelim. Çağlar.
Great tackle, all about timing.
Szymański. Oyuncu değişiklikleri yapıldı. Alan Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin çok süratli.
Behind.
Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin durdurulamıyor. Çekti sağına. Saint-Maximin bıraktı. Fred! Kaleci.
Keeper more than ready for it.
Yapma. Yapma. Fred at bunu.
Cleared away from goal.
Maçta çok kritik dakikalar. 1-0 çok riskli. İrfan bıraktı. Bright Osayi Samuel. Samuel. Samuel çevirdi. Ennesyri dışarıya.
Oh, a chance that was promising, and he won't want to see that attempt again.
Çok kötü vurdu. Dakika 64. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Adam Buksa karşı karşıya kaçırdı. İrfan Can Eğribayat da maçın adamlarından bence. Çok kritik kurtarışları var şimdi.
Plenty of open space here.
Samuel.
Chance to deliver into the box.
İçerisi bomboş. Djiku offside da var.
He struggled to get rid of it.
Djiku kesti. Dikkat edelim. Osorio. İsmail. Aman. Aman abi.
That's nicely won to see off the threat.
Çağlar. Bravo abi. Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Sağ açı açtı.
Chance to get in behind him.
İrfan Can indirdi. Samuel. Fred. Osayi Samuel'in koşu yoluna doğru Osayi Samuel. Samuel! Neler oluyor? Kaleci!
Keeping.
Oho!
Certainly showed his class there with that save.
Olafsson! İki takımın kalecileri şov yaptı bugün.
Nowhere to keep that out.
Yine iki şut ardı ardına kurtardı. Şimdi Fred sıyrıldı. Yaptı ortasını. Kaleci Olafsson.
Keeper gets it and holds on to it.
Abi bir dakika susmadım arkadaşlar. İnanılmaz maç. Fred'den inanılmaz bir asist geliyordu. Samuel'in koşusunda top önünde kaldı ama Samuel tek de bitiremedi. Dönen topta yine Olafsson çıkardı. Sebastian Szymański hızlandı.
Now there might be a chance if they keep it moving.
Süratlidir. Szymański bekledi. Yaptı ortasını.
Delivered into the box.
Yusuf En-Nesyri istediği gibi vuramadı.
Onto it, not the right part of the head, it seems. It's a bad miss.
Yusuf En-Nesyri sevdiği toplar ama tam böyle istediği gibi gelmedi. 5 şut çekti bugün En-Nesyri. Gol yapamadı hala. Mert Müldür. Saint-Maximin önünde kaldı. Saint-Maximin Yusuf En-Nesyri'yi topla buluşturdu. En-Nesyri çekti. En-Nesyri bekledi. Pasını verdi Fred'e. Fred! Fred!
Brilliant goal.
Olafsson!
That's a top
Fred bugün Olafsson'u geçemiyor. Neler oluyor? Ulan Olafsson, ulan Olafsson. Abi ne kaleciymiş ya.
Take it short.
Fred. Attı çalımını Fred kaleye baktı. Fred dışarıya.
Seemed to have struck that nice and stroked towards goal maybe too well.
Fred. Yokluyor. Yokluyor. Penaltıyı Fred aldırdı. Gerçekten maçın adamı Fred mi İrfan Can mı arkadaşlar? Siz karar verin. Siz karar verin. Alan Saint-Maximin topla buluştu şimdi. Sevdiği toplar bunlar. Saint-Maximin. Saint-Maximin çok estetik hareket.
Szymański.
Szymański. Saint-Maximin geçmedi. 1-0 hala öndeyiz. Olafsson'la İrfan Can'ın kurtarışları var ikinci yarıda. Sorensen.
Joel Anderson.
Anderson. Baskıdayız. Sorensen. Topu kapmamız lazım bir an önce. Djiku.
Might be a chance to level things.
Aman. Sol kanatta Paulinho boş. İçeriye alalım. Djiku. Kafa İrfan.
Nice and easy for the goalkeeper.
Bravo. Szymański bugün sol tarafta çok iş yaptı. Kanat bekte. Szymański. Topuk pası Maximin düşünce çok iyi ama geçmedi.
Turnover.
En-Nesyri çıkıyor Fenerbahçe'de. Edin Dzeko oyuna giriyor. Fenerbahçe'nin son değişikliği olacak gibi.
Possession. Excellent positioning.
83. dakikada oyuna girecek Dzeko.
Good progress here.
Orta geldi, dikkat edelim. Bir şut dışarıya.
Genuine chance. And the chance to draw level is missed.
Oh, well, that was an opportunity to equalise right at the end.
Midtjylland. Yine tehlikeli geldi.
Can't see there's going to be another one now.
38 dakika kalemize yaklaştırmadığımız FC Midtjylland gerçekten çok kritik pozisyonlar buldu. Dzeko girdi oyuna.
Edin Dzeko.
Szymański bekledi. Saint-Maximin'e top geçti mi?
Lovely ball. Nice and go middle.
Geçti. Fred'i gördük. Fred olmadı.
Cross into the middle. Only half the job done there.
Olmadı. Dakika 86.
That promising attack has been stopped.
Pas hatası. Fenerbahçe'nin müthiş girdi araya.
Able to retain possession.
İrfan pas. Ah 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 ah. İrfan Can müthiş topu kaptı. Hata yaptılar ama Dzeko'yu topla buluşturamadı. Karşı karşıya kalacak dedin Dzeko. Saint-Maximin. Osayi Samuel.
Right to say Samuel.
Bright Osayi Samuel. Samuel sıyrıldı. Bright Osayi Samuel bir çalım daha. Bright Osayi Samuel gidiyor tek başına. Saint-Maximin, Samuel, Saint-Maximin. Dzeko!
He tried to power it in.
Olmadı. Yedek kulübesi yüreği ağzına geliyor.
Flown wide, absolutely flown.
Mourinho. Gol sandılar. Herkes gol sandı. Dzeko.
Fenerbahçe asla bir gole atmadı. Gerçekten 2-3'ü çok kovaladık ama Olafsson yemedi. Çok gol kaçırdık. Szymański şimdi. Son bir şans. 1-0 hala öndeyiz. Saint-Maximin topla buluştu. Saint-Maximin! Olafsson dönen top. Fred kaleye baktı. Vurduk dışarıya ve UEFA Avrupa Ligi'nde maç bitiyor. Olafsson'un çabasını yenik düşürüyoruz.
Start.
Fenerbahçe ilk 24'ü
Well, you've got to feel the wrong team to lose at this.
garantiliyor ve playoff'a katılıyor. Avrupa Ligi'nde şansını devam ettiriyor. Midtjylland gibi zorlu bir deplasmanda 1-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Tadic'in penaltı golüyle. İstatistiklere bakalım, maçın adamı kim seçilmiş? Federico De Paulo Santos. Fred maçın adamı. İkinci maçın adamı İrfan Can, dediğimiz gibi müthiş oynadılar. %67 topla oynadık arkadaşlar. 20 şut çektik. Gerçekten Olafsson'un rahat 10 kurtarışı var. Belki daha fazla. Saymadım. Midtjylland'ın 7 kurtarışı vardı ama çok etkili gelmişlerdi. Eğribayat müthişti. Evet, daha fazla günün maçı videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
PlayStation.